Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün pannacotta yapacağım. Ee, bunun için malzemelerimiz iki yüz mililitrelik bir kutu krema, bir e, su bardağı süt, yarım su bardağı şeker. Elinizde olan herhangi meyveleri değerlendirebilirsiniz. Bende böğürtlen ve blueberry vardı, yaban mersini. Onları kullanacağım. üç yaprak da jelatin kullanacağım. Yaprak jelatinimizi ise önce soğuk suda ıslatıp tamamen yumuşayıp deforme olmasını bekliyoruz. Sonra direkt tatlımızda kullanacağız arkadaşlar. Pannacotta için malzemeleri kabıma alıyorum. Bir bardak süt, iki yüz mililitre krema, yarım su bardağı şekerimizi ocağa alıp şekerimiz eriyene kadar ocakta tutalım. Ocağın altını açtım. Kaynamaya başlayana kadar ocakta tutuyorum. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığı gibi hemen ocaktan alıyorum ve ıslatmış olduğum jelatinlerimi şöyle güzelce sıkıyorum. Sütün içine bırakıyorum. Kalıplarımı boşaltmadan önce kalıplarımı şöyle biraz yağlıyorum.
Üstünde kullanacağım meyveleri kabıma alıyorum. Biraz şeker ekliyorum. Ocağa alıp güzelce pişirip sonra blenderla püre haline getireceğim. Evet, servise hazır artık, afiyetle yiyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.